3, 2, 1. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir Brawl Stars maç videolarıyla karşınızdayım. Bu yeni bir videoya başlar başlamaz ne mesajı ya. Bugün sizlerle birlikte Boya Savaşı oynayacağız. Ve Boya Savaşı'nın ana karakteri tabii ki de bunun adı neydi? Clankly miydi? Neydi? Bunun daha kostümü gelmemiş. Onunla oynayacağız. Ana karakteri o. Jackie mürekkep. Bir dakika. Bir efsanevi star hediyesi. Kaç elmas? Hayda, 79 elmas. Ben alsaydım alabiliyordum. Gitti 79 elmas. <laughs> Ya. Ama burada 69 elmas daha vermelisin. Ondan sonra efsanevi alabilirim. Neyse, lafı çok uzatmadan videomuza geçelim. Şimdi burada arkadaşlarımla bir program görünce. Bu arada arkadaşlar, Hello Puppy Brawl Stars videolarına baktım. Orada benim o abiden daha çok kupam olduğunu gördüm ve daha çok karakterim olduğunu. Ve dedim ki bununla bir tane vs atayım. Yorumla yazmaya çalışacağım şimdi. Eğer Heron bu videoyu izliyorsan adım Griat Elnur. Soyadım Briat Elnur. <laughs> Vıcık. Misafir boşlukta kaldım ve ben çok güzelim. Sonuna kadar gideceğim sonuna kadar. Tamam, iyi, iyi, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Tamam. Ben bu oyunun prosuyum abi. Kazandık. Zafer, maç bitti. Abi ben bu oyunun prosuyum ya. Ronaldo sağ, Ronaldo sol. Daha doğrusu böyle açalım. Şöyle. Beni başkan yardımcısı yap yoksa konseyden banlamazsın. Kölesi miyiz ya bunun? Al hadi geveze. G al geveze. İnşallah sen ya sansürlenmedi.
Arkadaşlar, gerçek hayat videoları istiyorsanız yorumlara <sighs> 106 yazın. 106 nasıl yazılıyor abi derseniz. Ya da 106 yazmayın öyle. Yorum yazın ki abi istiyoruz. Abi hangi şehirde? <laughs> Ya hayır hayır hayır. Abi yok. Ne? Neydi ya? Gel buraya gel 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 buraya gel. Bak aldı boyanı kaçıyor bak. Bo bo hareketi bo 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 hareketi bo bo. Bizim o Griff yapar işi, halleder. O hareketi bo. Bizim yerden şu anda hiçbir yer gitmedi. Güzel gidiyoruz. Bo hareketi bo bo hareketi bo. O arkadan nasıl alıyor bo. Abi gidin be. Gül gibi yapıyoruz burada. Boyayalım her yeri bebeği. Abi bu maç biraz zor geçecek. Neyse bizimkiler halleder ben gelene kadar. İşleri bitti. Gel buraya gel gel. Tuş edeceğim seni buraya gel gel. Maç bizim. Bütün zafer bizlerin oluyor. Nasıl yıldız oyuncu oluyor ya? He, o daha hasar vermiş. Peki. Roblox videosu isterseniz atacağım. Boya savaşı sıkıldım. Ya da dur. Bunu bir... Ben şu El Primo'nu daha güçlendiremiyorum ya. 2800 altını ben nereden buluyorum abi? 600, 900. Oho, bizim 2000, 20.000 falan olmamız lazım.
Heh. Şimdi neden böyle yerlerden ses gelmiyor derseniz evde kardeşimle tekim arkadaşlar. Yani tek diyorum ya, kardeşim başka odada, ben başka odadayım. Aa, hayır. Hayır hayır. Oh, hayır. Ben bu oyunu biliyorum abi. Bana ne oldu bugün böyle ya? Ben böyle oynamıyordum Brawl Stars'ı. Bitti. Bütün haritada yeşile kaplansın. Maç bizim. Bu karakter tam benlik olmuş ha. <laughs> 100 kredi. Pardon. Bu takipçilerime gelsin. Kızmıyorum. Gerçekten kızmıyorum. Kızmıyorum. Kızma. Kızma. Çünkü Supercell galiba hediyeleri arttırmış yani. Efsanevi çıkma şansı da yükselmiş galiba diye biliyorum. Çünkü Harika Panda öyle söylüyordu. Çocuğa Sam çıktı. Kaybedebiliriz. Barley var çünkü. Bir de şey bal. Oo bir dedim. Abi ben dedim. Abi ben dedim. Ben dedim. Ama iyi gittik he. Kötü gitmedi. Ya bizim taraflar neden yapıyorsun? Salam. Allah. Onu öldürürsek çok iyi olur. Öldür. Şöyle tamam. Ben bu oyunu biliyorum abi. Kill alırsak onun %50'si kadar yerini kaplıyor. O karakterin girdiği yerin %50'sini. Kazandık. İşte bu. Bana bugün ne oluyor böyle? <laughs> Yıldız oyuncu biziz. Kral. Şimdi bu ailem için.
Sakin. Alt üstü süper ender çıktı. Bu sonuncudan efsanevi çıkacak hissediyorum. Biz neden görev yapıyoruz? Bir takımda 5 maç yap, 500 kredi. Şunu bir silelim. 15 düşman. Yürü. Sancak bölgede. Sancak bölge daha gelmedi. 52. Arkadaşlar. Pardon da şey şimdi. Bugün biz ayıp olmasın gaza geldik böyle. Son zamanlar böyle oynamıyordum. Kaç gündür Roblox'a falan gidiyordum böyle. Bana ne oldu bugün? <laughs> Abi. Tamam. Tamam, iyi gidiyoruz. Abi diyorum ya. Kendimden şaştım abi. Onlar %29 yaptı. Biz yüzde kaç yaptık? %83 yaptık abi. Şaka gibi. Abi bronz vuruşa geçtim. 92. Arkadaşlar Frankly fake atmanı buldum. <sighs> Neyse. Oyunumuza profesyonellik yapalım. Küfür mü etti o? Galiba. Yok etmedi, ben şeydi. Oo, bir altın vuruşu geçtik. Altın vuruş böyle üçlü fırlatıyor. Kaçın benden. Kaçın benden. Bayağı zordu bu maç. Yani yıldız oyuncu biziz. Bugün bayağı ballı gidiyoruz he. Ne ara 11 dakika oldu ya. Brawl Stars bayağı sarıyor. Bayağı iyi. Neyse, burada videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay. Bir dakika. <laughs> Abi bay bay değil, bir dakika. Şeyi açamıyorum. He, açtım şimdi, kapattım. He. Bay bay.